Herkese selamünaleyküm. Benelli T R K yedi yüz iki X için koruma demirini takmaya çalışacağız. Hemen göstereyim. Şurada bulunan kısmı orta gaga korumasına takacağız. Ondan sonra işleme devam edeceğiz. Ön gagaya cıvatayı takacağız. sekizlik. Bunu bu şekilde, bu aparatı bu şekilde öne bakacak konumda takıyoruz. Yani şöyle cıvata kısmı arka tarafta, boru ön tarafa doğru gelecek şekilde takıyoruz. Security vidayı alyan olan bunu buraya tutturacağız ki oradaki buraya geçirmemiz lazım. Onu taktıktan sonra bunu buraya tutturacağız ve daha sonra sıkma işlemlerini yapacağız. Öncelikle şuradaki cıvatayı sökeceğiz. Buradaki saplamayı. Buraya e, gelen saplamayı takacağız. Buraya da cıvata bağlayacağız. Öncelikle şu cıvatayı söküyoruz. Buradaki kısımda saplamayı buradan söküyoruz. on beş anahtarla. Ondan sonra bunun altına siyah bileziği takıyoruz. Ondan sonra alyan vidayı da buradan geçirdikten sonra arkasında somun var. Bunu alyanla, sekiz alyanla sıkacağız. Bu kısma da altı alyan ve sekizlik cıvatayı şu kısma takıyoruz. Bunu da buraya tutturduktan sonra altı alyanla beraber sıkacağız. Evet, altı alyan yardımıyla bu kısmını buraya sabitledik.